Merhaba minnoşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün zeytinyağlı fasulye, yağlı makarna ve biber yiyeceğim. Bugün size anlatacağım çok güzel şeyler var. <laughs> Şimdi aranızda nazara inanmayanlar varsa beni çok iyi dinlesin. <laughs> Size yaklaşık bir 3 sene önceki bir Bodrum tatilimi anlatacağım bugün. Hani diyeceksiniz ki daha ne olabilirdi yani. Şimdi biz eşimle kızımı anneme bırakıp tatile gitmeye karar verdik. Böyle para biriktirdik falan. Dedik hani güzel baş başa yapalım. Kızımızı da götürmedik. Buradan arabaya bindik. Kendi arabamızla gittik. Zaten 15-16 saatte falan gittik. Yol bitmedi bir türlü. Neyse. Çok komik ya. Gittik otele yerleştik. İşte böyle saat 3-4 gibi falan çıktık odadan akşama doğru. Biraz denize girdik. Biraz havuza girdik. Sonra geldik tekrar akşam yemeği için hazırlandık. Akşam yemeğinde böyle işte çok güzel bir ambiyans vardı. Havuz kenarı falan filan. Yedik içtik. Sonra ben birkaç tane story attım. Fotoğraf attım. <laughs> Sonra sabah oldu. Eşim banyodan çıkamıyor. Böyle bir mide bulantısı yok. Neden çıkamadığını anladınız. Söylemeyeyim şimdi. O banyoya ilk girdiğinde ben neden girdiğini anlamadım. Böyle koltuk da vardı. Koltuğa oturdum. Oje sürüyorum. Eşimin içeriden sesi geliyor. Ne oldu diye, ne oluyor diye böyle kafamı bir çevirdim. Çevirmemle deprem olmaya başladı. O sene Ege çok sallanıyordu. Bodrum'da da çok sallanıyordu. Hatta ben gitmek istemedim. Eşim dedi gidelim bir şey olmaz diye. Ama nasıl sallanıyor? Adam banyoda. <laughs> Benim ayak tırnaklarda oje kalkamıyorum. Böyle bir saçmalık. Neyse sonra apar topar bunu hastaneye götürdüm. Ondan sonra özel bir tane yakın varmış bir yerde, böyle tam hastanede değil, klinik gibi bir yer. Ondan sonra dediler ki işte böyle güneş çarpmasıyla gıda zehirlenmesi karışımı bir şey olmuş dediler. Bir serum taktılar, bakın 3 sene önce 650 TL ödedik seruma. <laughs> Zaten bir 600-650 lira biz bütçe ayırmıştık ama böyle bir Yunan mutfağına ya da böyle bir meyhaneye falan gidecektik yani, onun için ayırmıştık. Bir kere zaten o oraya verince yalan oldu, o gitti. O gün zaten bütün gün odada geçti. Tabii ki onu bırakıp çıkmadım. Ondan sonra bitti mi? Tabii ki daha yeni başlıyoruz. <laughs> Sonra ertesi gün iyileşti. Çıktık.
O gün bir şey olmadı sanırım. Bir sonraki gün ben böyle ne derler? Kıyıya çok yakındı şezlonglar. Biz böyle güneşleniyoruz. Denize giriyoruz, çıkıyoruz falan. Şey olur ya, plaj çantaları. Şezlongun üstünde değildi de yanındaydı böyle. Hani bakınca böyle görürsün. Cep telefonlarımız falan da onun içindeydi çantanın. Bayağı bir lüks bir yerde biz böyle hani bir şey olmuyordu, bırakıyorduk. Biz denize girdik arkadaşlar. Şimdi ben denizde bir şeylerin ters gittiğinin farkındayım. Ama dedim ki herhalde yani ya jet skilerden ya da ne bileyim yatlardan falan. Çünkü yükseliyor yani deniz. Meğerse o sırada deprem oluyormuş denizde. Biz denizden çıktık. Çıktıktan sonra öğrendik deprem olduğunu. Biz denizden çıktık. Su yükselince tabii vurmuş kıyıya kadar. Bir geldim, çanta yok. Her şey içinde. Cüzdanlarımız, telefonlarımız, odanın anahtarları, kremler vesaire. Ta bir tane böyle ilerisinde duvar vardı. Duvara kadar vurmuş çantayı. Gittim aldım. Telefonlar su içinde. Eşiminkine hiçbir şey olmadı. Benimkinin de touchpad'i çalışmadı. O gün tabii. Sonra ertesi gün benimki servisi alarmı vermeye başladı. Derken benim telefon gitti. Dedim yapacak bir şey yok. Neyse kalan birkaç günümüzü sallana sallana deprem ola ola bir şekilde orada geçirdik. Artık İstanbul'a gelme vakti geldi. Yola çıktık. İzmir'de bir arkadaşım var çok sevdiğim. Dedik önce ona uğramak istiyorum. Oradan eve gidelim. İzmir'e geldik. Akşama kadar orada takıldık. Akşam dönüyoruz. Tam böyle aşkım diyorum. <laughs> Tam böyle eşim navigasyonu ayarladı. Telefonunu koydu. Hani rota oluştur. Yola çıktık. Daha İzmir'deyiz ha. Ne oldu? Onun da telefonu bozuldu. <laughs> Ve biz İzmir'den İstanbul'a kadar hiç kimseden haber alamadan, navigasyon çalışmadan gelmek zorunda kaldık. Bursa'ya kadar sıkıntı yaşamadık. Bursa'da ufak bir kayboldu. <laughs> O gün ne vardı? Meteor yağmuru. Ben de kafamı çıkarmışım hala acaba onları görebilir miyim diye. Kızımı merak ediyorum. Annemler de beni merak ediyorlar. Ama telefonlar kapalı. Bir benzinlikte durduk. Adamlardan rica ettim. Evi aradım dedim böyle böyle haber verdim.
Sonra biz saat gece 2-3 gibi falan eve geldik. Her şeyi attık, bir duş aldık, uyuduk. Sabah kalktım kahvaltı için. Dolabı bir açtım. Böyle bir koku yok. Buzdolabı bozulmuş. <laughs> Buzdolabı bozulmuş. İçindeki her şey de bozulmuş. İçindeki her şeyi çöpe attık. <laughs> Bir buzdolabını doldurmak ne kadardır tahmin edebilirsiniz. Sonrasında tabii buzdolabı tamircisi çağırdım. Adam tamir etti. Ben alışveriş yaptım, doldurdum. <laughs> Ertesi gün bir daha bozuldu. <laughs> Ay anlatırken de sinirim bozuldu. Ertesi gün bir daha bozuldu. Neyse dedik ki böyle olmayacak. Bir şekilde içindekileri balkona falan koydum böyle. Dondurucusuna koydum. Orası daha soğuktur hani hemen ısınmaz diye. O ara gittik dolap aldık geldik. Bayağı bildiğim buzdolabı aldık. Benim telefonu servise vermeye gittik. Dedi ki bu tamir olmaz. <laughs> Telefonum da daha yeniydi. Dedi ki bir 1500 lira falan verirseniz yenisini getirtelim. Mecburen verdik. Tam 45 gün sonra geldi yenisi. O sene Ağustos'ta da benim doğum günümdü. Bizim arkadaşlarımızla eşim sürpriz yapmış doğum günüm için. 3 günlüğüne Kaş tatili. Bitti sanıyorsunuz değil mi? Bitmedi. <laughs> Biz ikinci tatil için apar topar hazırlandık, yola çıktık tekrardan. Gittik. Önce neydi ya? O çok meşhur bir tane plaj vardı ya. Neydi? Kaputaş plajı. Kaputaş plajına bilenler vardır. 28 milyon tane merdiveni indik. Bir dalga benim boyumun 2 katı. Giremedik. Tekrar o kadar merdiveni yukarı geri çıktık. Oradan Patara'ya gittik. O da aynı. Neyse sonra kalacağımız yere gittik. Orada işte havuzlu bilmem neydi falan. Akşam dedik ki Kaş'ın içini gezelim ne varmış. Ay orayı gezerken ne öğreneyim? Vatan Şaşmaz öldü. Ay var ya böyle zaten küçük karanlık bir yer, içime öküzler oturdu orada da öyle.
Sonra oradan bir gün daha kaldık orada. Dediler ki bir günde Bodrum'da kalalım. Uzatalım. Sabah erkenden kalktık, kahvaltı yaptık, odayı boşalttık, çıktık yola. Tabii gece de uyumuyorsun. Sabah da erken kalkıyorsun. Biz arkadaşımla arkada uyuyoruz. Ondan sonra eşimle de onun arkadaşı önde oturuyor. Böyle bir acı fren sesi ama var ya, salak gibiyim zaten, hani böyle yarı uykulu yarı uyanık. Ne oluyor, ben kaza yapacağız yani, bir şeye çarpıyoruz hani. Nasıl bir fren, ani fren. Sonra güm diye bir ses. Havada bir şeyin uçtuğunu gördüm böyle. İki tarafı çünkü tarla. Köpek fırlamış yola. Köpeğe vurduk. Ön taraf gitti. Plaka düştü. Zaten hayvana üzülmek apayrı bir şey. Yani onun şeyini çok uzun süre atamadım ya. O ses kulaklarımdan çok uzun süre gitmedi. Orada bir şekilde plakalıyı falan topladıktan sonra hayvancağıza bakındık, göremedik. Tarlaya kadar fırladı herhalde. Bir saat falan yol gittik. Bu sefer polis çevirdi. Arabanın neden burası kırık, neden plaka yok? Plaka kırık. Çünkü öyle bir yerdeydik ki plakayı oraya takabilmek için bir koli bandı almamız gerekiyor. Onu alabileceğim bir yer yok. Ondan sonra bir şekilde onu da atlattık, gittik. Dedim ki yani şuradan eve dönebilirsek çok iyi olacak artık. Bir de ilk tatilimizde ne oldu? Bodrum'da ilk eşimle gittiğimde biz tanıdık bir arkadaş şeyde çalışıyor. Tanıdık bir arkadaş nasıl bir cümleyse. Bir arkadaş nedir? Rezervasyon şirketi diyeyim. Adını söylemeyeyim. Öyle çalışıyor. O bize işte beğendiğimiz yeri ayarladı, ödemelerini falan yaptık. Ben kuaföre gittim. Ertesi gün yola çıkacağız. Hatta o gece yola çıkacağız. Pardon. O gece yola çıkacağız. Sabah gittim erkenden kuaföre. Aradı beni bu. Dedi ki bir yanlışlık olmuş dedi. Sizin odayı dedi başkasına da satmışlar. Üstelik onlar yerleşmiş. <laughs> Yani o çocuğun yerinde olmak istemezdiniz. Ağzıma gelen her şeyi saydırdım. Sonra dedi ki ben dedi işte size daha dedi güzel bir yer ayarlayacağım. Üstelik dedi aradaki farkı almayacağım. Ama gerçekten bize çok güzel bir otel ayarladı. Tanıdık olduğu için hemen. Gerçi tanıdık da olması ayarlardı çünkü onun suçu yani. Bir de nakit ödedik. Benim ödediğim odayı başkasına nasıl satıyorlar onu da anlamadım.
Ama o sayede çok güzel bir yere gittik. Bizim gideceğimiz yer de güzeldi ama. Çok fena nazar. İnşallah tatilde başıma gelenler kanalımın da başına gelmez. <laughs> Çok korkuyorum bazen. Her anınızın ya da böyle çok gözünüzden sakındığınız şeyleri paylaşmayın arkadaşlar. Çok heveslendiğiniz şeyleri. Vallahi nazar değiyor. Sonra bu iki tane tatilin arkasından kış geldi. Dediler Uludağ'a gidelim. <laughs> Dedim ki gitmeli miyiz? <laughs> Bilemiyorum yani. Sonra bize telefonu yasakladılar orada. Dediler story atmak yok. O da şöyle oldu. Yılbaşı için gittik. Bakayım oraya giderken bir şey oldu mu düşüneyim. Tabii oldu. <laughs> Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden çıktık. Bir yağmur. Silecekler yetişmiyor. Böyle bir yağmur yok. Ondan sonra orada çok kötü şeyler olmadı ya yağmur dışında. Yağmur bayağı zorladı. Bursa'da Milli Park'ı geçtikten sonra Uludağ'a çıkmaya başlıyorsunuz ya. Döne döne. Sonra bir kısmına geldikten sonra artık kar başlıyor. Orada çok korkmuştum. Dedim ki diğer tatillerde başımıza gelen bu yokuşta başımıza gelirse Allah'ım sen koru. Teleferiğe bindik orada. Hava güzeldi. Bir şey yoktu. Teleferikte sıra beklerken birdenbire kapadı. Biz bindik bir tipi, bir kar yağıyor. Asla gözümüzü açamadık tepeye kadar. Komedi gibi ya. Hiçbir şeye bakmadan çıktık yukarı. Açamıyorsun gözünü zaten. İstesen de açamıyorsun yani.
Geri dönerken de açamadık. En son İstanbul'a döneceğimiz gün hava yine çok güzeldi, böyle güneşli falan. Dedik bir daha binelim. Eşlerimiz binmedi. Laf aramızda biraz korkuyor kendisi. Ben korkarım aslında her şeyden. Çok hiçbir şeyden korkmaz ama nedense teleferikten korktu, anlamadım. <laughs> Duymasın diyorum da videoyu o yapıyor, nasıl duymayacak? Allah'ım ne çok konuştum. Konuşarak çek, konuşarak çek diye diye çenemi düşürdünüz vallahi. <laughs> Hiç böyle hayal etmemiştim bu kanalı. Daha anlatacağım çok şey var. Bir önceki evimden buraya taşınma maceram var mesela. <laughs> O da tam bir komedi. Başıma onda da gelmeyen kalmadı. Ama bir sonraki videoda anlatacağım. Aa, ben bugün 10 kişi seçip isimlerini söyleyecektim değil mi? Özür dilerim ya. Çok işim vardı. Bakamadım. Aslında aklımda olanlar var ama şimdi atlamak istemiyorum. Neyse, bir dahaki videoda söz. Gerçekten çok işim vardı. Hatta biz ona özel bir şey de hazırlayacaktık ya. Nasıl unuttuk onu? İşte gidiyorum ev bakıyoruz geliyoruz ya. O yüzden böyle karıştı. Affedin bu seferlik beni. Bunu da buraya koyup konuşmaktan içemedim. Ay. Vallahi düşüyordu. <laughs> Hiç şaşırmayacaktım yani. Ya umarım konuşurken ağzımı çok açmamışımdır. Karşıma bir tane ayna koyacağım ya. Böyle olmuyor yani. Anlayamıyorum çok mu açıldı. Çünkü normalde konuşarak yemek yemem yani. Alışık değilim konuşarak yemek yemeye. Hani bir akşam yemeğine gidersin falan filan, onlar ayrı. Orada zaten böyle <laughs> hiç yemek görmemiş gibi yemiyoruz. Normalde de bu kadar hızlı yemem zaten. Ama işte bu mukbang kanallarının özelliği bu diye. Mesela şu anda çılgınca yiyor yani. Peş peşe peş peşe.
Öyle yapacaktık, olmadı. Neyse. Bugün de doyduk. Kendinizi nazarlardan koruyun. Nazara inanın. <laughs> Büyüye inanmayın ama nazara inanın. Aa, büyü gerçek mi acaba? Onu da bilmiyorum ama neyse. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.